Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Bugün sizlere e, YouTube'da ilgilenen veya çeşitli sosyal medya sitelerinde ticari amaçlı olarak kullanan kişileri ilgilendirebilecek bir internet sitesinden bahsedeceğim. Bu internet sitesi içerisinde ticari amaçlarla kullanıma uygun, telif hakkı bulunmayan e, içerikleri bulmanızı sağlıyor. Bunu adım adım size göstereceğim ve ne şekilde aratma yapabileceğinizi, nasıl paylaşabileceğinizi tek tek göstermiş olacağım. E, bu biliyorsunuz ki e, YouTube'da, ben size YouTube'dan örnek vereceğim. E, YouTube'da telif hakkı olan bir içeriği yayınlamanız durumunda daha sonrasında bu teliften dolayı ihtar alırsınız ve bu uyarılar sonucunda kanalınızın kapatmasına kadar gidebilir. Bu yüzden telif hakkı olan içerikleri yayınlamamaya çok dikkat edin. Bunun için de bir internet sitesi var. Bu internet sitesi gerçekten size çok kolaylıklar sağlamış oluyor. Bu site içerisinde aratma yaparak bulduğunuz görselleri, resim, e, görselleri, müzikleri, videoları veya e, çeşitli, yani ne aratıyorsanız e, bütün aratmak, aratıp da bütün arattığınız e, içeriklerin telifsiz olanlarını size öneri olarak vermiş oluyor ve bunları kullanabiliyorsunuz ticari amaçlı. O zaman lafı fazla uzatmadan hadi gelin sitemize geçelim. Evet, sitemizin adını gene ben Translate'ten okutacağım. Evet, dinliyoruz.
Old search.
Evet, bu siteyi e, açıyoruz. Ve e, ilk sekmeye tıklıyoruz. Daha sonrasında karşımıza şu şekilde bir e, sayfa gelecek. Sistemin arayüzü e, Türkçe, fakat e, bende Translate otomatik olarak açık olduğu için uzantı paketlerinden e, ben bunu aktifleştirmiştim. Eğer aktif değilse siz de aktifleştirin. Ki bununla ilgili e, ne şekilde uzantıları aktifleştirebileceğinizle ilgili videom da kanalımın içinde mevcuttur. İzleyebilirsiniz. İ butonuna da koyarım. Daha sonrasında e, Türkçe dil olarak açılmış oldu sayfamız ve burada ticari amaçlarla kullanım seçeneğinin işaretli olmasına çok dikkat edin ki ticari amaçlı kullanacağınız bir şeyle telifsiz olması adına söylüyorum. Daha sonrasında e, değiştirin, uyarlayın veya geliştirin şeklinde bir açıklama var. Bunda da yani siz üstünde oynama yapabilmenize imkan tanıyor. Örneğin bir videonun içerisine siz eklemeler yapıyorsunuz, çıkartmalar yapıyorsunuz veya kendi videolarınızı o videonun içine sabitliyorsunuz, ekliyorsunuz. Bunun gibi. Yani bunlar da ne? Kısaca bir örnek vermek gerekirse e, siz bir gülmeme challenge yapıyorsunuz ve e, Google'da e, bir aratma yaptınız. Bu challenge'la ilgili videolar aratıyorsunuz. Bu videoları kanalınızda e, uyarlı, uyarlayacaksınız ve telif gelmesini istemiyorsunuz. İşte bunun için değiştirin, uyarlayın veya geliştirin seçeneğini e, ticari amaçlarla kullanımla ikisini aktifleştiriyoruz. Bunlar aktif olduktan sonrasında yapacağımız işlem çok basit. Arama sorgusu girin bölümüne e, aratmak istediğiniz şeyi yazıyoruz. Örneğin mesela bir müzik kullanacaksınız.
Müzik araması yapmak için şu şekilde müzik yazıyoruz. Ee, daha sonrasında alt tarafta nerede kullanacağınızı veya nereden bulmasını istiyorsanız orayı seçiyoruz. Yani direkt Enter'a basmayın. Mesela ben az önce Enter'a bastım. Bundan dolayı bana Google içinde aratma yaptı. Buradan e, hangi site içerisinde aramasını istiyorsanız seçiyorsunuz. Ben mesela YouTube videolarının içerisinden müzikle ilgili telifsiz içerik bulmak istiyorum. Kanalımda bunu yayınlayacağım veya bu müziği kullanacağım. Bunun için e, YouTube videosuna tıklıyorum. Otomatik olarak zaten yukarıda yazmış olduğumuz terim bunun için de aratmaya girecektir. Daha sonradan karşımıza e, YouTube sayfası açıldı. Ve bu e, açılan YouTube sayfası içerisinde e, görüyorsunuz bunlar tamamen ticari amaçlarla kullanıma uygun ve e, düzenlemelere uygun içerikler. Bunları da nasıl anlayabiliriz? Şöyle sesini kapatalım. Örneğin şunu açtım. E, bu videonun altına iniyoruz. Daha fazla göster diyoruz. Ve burada lisans bölümünde ki buna çok dikkat edin. E, çünkü e, internet sitesinde aratma yaptınız, tamam telifsiz diye bu müziği çıkarttı. Ama gerçekten bu telifsiz mi, kullanılabilir mi? YouTube buna lisansını ne şekilde vermiş veya yükleyen kişi? Buna da bakmayı unutmayın. Daha fazla göster dediğimizde lisans bölümünde e, şu yazı yazdığımda yani yeniden kullanılabilir diyor. Yeniden kullanılabilir aktifse zaten bu telif hakkı yoktur. Yani bunu paylaşan kişi alın kullanın demiş. Sağ olsun, Allah razı olsun, kullanabiliyoruz yani. O yüzden e, bunu da e, indiriyoruz. Öncelikle bilgisayarımıza indiriyoruz. Ve indirdiğimiz dosyada da daha sonra otomatik olarak paylaşabiliyoruz veya düzenleyebiliyoruz edit programlarında. E, bu YouTube'daki videoların ne şekilde indirilebileceğiyle ilgili de zaten e, bir video yapmıştım. Bunu da e, kanalın içerisinden erişebilirsiniz. E, ilgili videoyu da i butonuna veya açıklamalara ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet, e, bu şekilde aramayı buldu. Mesela e, biz görsel aratmak istiyoruz. Bunun için de mesela komik hayvanlar yazıyoruz. Enter'a basmıyoruz. Buradan e, Google'da mı aratmak istiyoruz? Yoksa Google görsellerde mi? Ben bunu resim olarak aratacağım. Google görsellerden aratma yapabilirim. Google görsellere bastığım zaman bana direkt otomatik olarak e, bu telifsiz olan içerikleri verecektir. Örneğin şu resimler tamamen telif hakkı olmayan ve e, yeniden kullanılabilir içerikler. Bunlardan herhangi istediğiniz birini kullanabilirsiniz. Ve e, kanalınıza teliften dolayı herhangi bir uyarı gelmeyecektir. Bunun için de resmi açıyoruz. Yine daha fazla göster dediğimizde, yalnız bu bölüme dikkat edin, daha fazla göster dediğimizdeki çıkan resimlerde telif hakkıyla e, saklı olan içerikler de olabilir. Bunun için daha fazla göster demeyin, direkt o resmi kullanın veya site içerisindeki farklı resimlere göz atın.
Evet, bunları ticari amaçlı olarak kullanabiliyoruz. Bunun için de direkt masa üstünde çektiğinizde, yani bilgisayarda eğer yapıyorsanız bunu direkt masa üstünde çekebilirsiniz ve otomatik olarak resim gelecektir. Ee, telefonda yapıyorsanız da üzerine basılı tuttuğunuzda cihazınıza kaydetme ile ilgili zaten size bir uyarı verecektir ve cihazınıza kaydolmuş olacaktır. Bunu da aynı şekilde istediğiniz sosyal medya sitelerinde telifsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, bunun gibi bir sürü özellik var. Zaten site içerisinde incelediğiniz zaman göreceksiniz. Ee, müzikler, videolar, e, resimler, makaleler veya e, köşe yazıları, yani dediğim gibi içeriği telifsiz olan ve ticari amaçlı kullanımlı, kullanımı uygun olan bütün içerikleri bu internet sitesi üzerinden bulabiliyorsunuz. Ama gösterdiğim hususlara çok dikkat edin. Özellikle YouTube içerisinde arama yaparken lisans bölümüne bakın. Orada yeniden kullanılabilir ibaresini görüyorsanız zaten bunda telif size gelmeyecektir. Eğer oldu ki telif geldi, gelmez ama diyelim ki geldi. Bunun için ne yapacaksınız? Bu internet sitesinin görselini e, yetkili mercilere tekrardan kullanılabileceğiyle ilgili ibareyi gördüğünüzü beyan ediyorsunuz. Ve bu şekilde e, onlar da incelemeye alıyorlar. İncelediklerinde herhangi bir telif hakkının bulunmadığı yazıyorsa zaten otomatik olarak telif kalkmış oluyor. Yani bilginiz olsun. Oldu ki böyle bir durumla karşılaşırsanız diye söylüyorum. Sitenin içi bu şekilde. Yani başka herhangi bir e, şey yok. Kullanımı da gayet basit. Ama e, dikkat edilmesi gereken hususlar var tabii. Bunlara kesinlikle dikkat edin. Ha diyorsanız ki e, hiç bu tür şeylere girmeyeyim. Kendi içeriğinizi üretin. Kendi içeriğinizi zaten üretirseniz herhangi bir telif hakkı da gelmeyecektir. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Evet, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız e, bu videoyu beğenip yorumlar kısmında da e, bana belirtirseniz sevinirim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. O zaman kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olun. Daha fazla içerikler gelecek ve işinize yarayacak içerikler üretmeye çalışıyorum. Gün geçtikçe içeriklerimi güçlendirmeye çalışıyorum. İnşallah elimden, inşallah verimli olabiliyorumdur. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.